Hazreti Ebu Bekir'i ağlatan olay. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ümmetimin önünde muhakkak beş yokuş vardır. Her baba yiğit bu yokuşları çıkamaz. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a sordu. Nedir bu yokuşlar ya Resulallah? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ölüm ve onun zorluğu, kabir ve onun yalnızlığı, münker ve nekirin sualleri ve onların heybetleri, terazi ve onun hafifliği, sırat köprüsü ve onun inceliği. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a bu sözü işitince öyle çok ağladı ki onunla birlikte yedi kat gök ve melekler ağladı. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam indi ve dedi ki, Ya Muhammed, Ebu Bekir'e söyle ağlamasın, şu sözü işitmedi mi ki? Ölümden başka her şeyin çaresi vardır. Sonra Cebrail aleyhisselam şöyle buyurdu. Her kim sabah namazını kılarsa ölüm ve onun zorluğu kolay olur. Her kim öğle namazı kılarsa kabir ve darlığı ona kolay olur. Her kim ikindi namazını kılarsa münker ve nekirin heybetleri ve sualleri kolay olur. Her kim akşam namazını kılarsa terazi ve onun hafifliği kolay olur.